Kolay gelsin.
Sağ olasın. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aslında ben bugün yapıp yiyecektim ama bizimkiler hemen videoya dönüştürelim dedi. Arkadaşlar uzun zamandır çiğ köfte yapmıyorum. Hemen çiğ köfte yapacağım. Arkadaşlar malzemeleri sayıyorum. Gel ablacığım yaklaş.
Yaklaştım.
Burada neyimiz var? Yaklaştın mı iyice? Burada arkadaşlar dört su bardağı çiğ köftelik esmer bulgurumuz var. Burada arkadaşlar karabiber, kimyon, bunlar hep bir tatlı kaşığı kadar. Ama biz ölçü biraz çoğalttığımızdan dolayı arkadaşlar hepsinden aslında birer yemek kaşığı koyabilirsiniz ama ben ablamdan dolayı biraz azar azar kullandım ölçüleri. Mesela tuz koymayacağım, tuzu en son koyacağım. Biz kendimizde o şekilde olacak. Burada arkadaşlar isotum var. Sumam var. Annemin kendi yapmış olduğu pul biber var. İçine toz kırmızı biber de koyabilirsiniz. Burada da ablacığım dolu dolu dört yemek kaşığı kadar salçamız var. Yani dört su bardağına. Ha.
Sıvı yağ,
Bir su bardağı da sıvı yağ var. Burada iki adet büyük kocaman neyimiz vardı? Kuru soğanımız vardı.
soğan ve sarımsağımız var.
dört adet de sarımsağımız vardı. Ben bunları güzelce blenderdan geçirdim. Blender mı? O.
Robot.
Robot. Her neyse.
Yok, robot diyorum ben de.
Tamam. Şimdi o zaman ablacığım ben şu hemen sıvı yağıma bu arkadaşlar iç harcını hazırlayacağız, tamam mı? Bunu buraya hemen koyduk. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu, <laughs> bunu ıslatmak için kullanacağım. Kettle'ımda sıcak suyum var. Kettle'ımdaki sıcak suyumu alıyorum arkadaşlar. Elimi yakmadan hemen dört su bardağı kadar sıcak suyumu koyacağım. Yani ölçülü ölçülü, anladın mı ablacığım? dörde dört koyacağım ben. dörde dört şu şekilde. Aslında şöyle, ha, üç buçuk koyayım, ne olur ne olmaz. Çünkü arkadaşlar domates salçamız çok. Akam ablam bu arada arkadaşlar arkadan bir şey anlatmaya çalışıyordu. Ağzı yok herhalde. Konuşamıyor. Şimdi ben bunu hemen ablacığım bu şekilde bir karıştırıyorum. Her tarafı güzel bir şekilde ıslansın diye. Bence dediğim gibi üç buçuk bak gayet ideal değil mi? Şişecek. Suyunu çekecek arkadaşlar. Sıcak suyumu koydum. İyice karıştırdım. Oo, annem az çok yap dedi ama annemin dediği <laughs> annemin dediği kadar da oldu.
O kabaracak daha.
Şimdi bunu karıştırdım ya abla. Şöyle hemen ağzını kapatıyorum. Bu ne olacak? Sen söyle bakayım.
Şişecek, bekleyecek.
Kaç dakika bekletelim?
on beş dakika yeterli gelir sanırım.
on beş dakika yeterli mi?
Evet.
Ben bunu ne yapacağım şimdi? Bu arada arkadaşlar nar ekşimiz var, limon suyumuz var. Bunları söylemedim. Şimdi bir su bardağı ne yaptım? Sıvı yağımı koydum. Arkadaşlar hemen ardından bütün baharatlarını koyalım.
Bunu da koyuyorum. Bunu da koyacağım ablacığım içine. Sarımsağım, soğanım. Bunu da koydum. Suyunu bu arada ne yaptım biliyor musunuz? Arkadaşlar acı olmasın diye iyice suyunu sıkın. Suyu olursa çiğ köfteniz acı olur. Hani o acı çok şey oluyor. Yani soğan yoğun bir şekilde gelir. O yüzden suyunu mutlaka süzün. Karabiber, kimyon. Karabiber kimyonum sanki biraz az gibi. Ama ne yapalım? Tuzu biz koymayacağız. Yoğurduktan <laughs> sonra ablam yine ayırdıktan sonra koyacağız. Siz tabii bunun içine koyun. Burada bol bol salça var. Çiğ köftenin ana malzemesi salçadır aslında. Isot da salça değil mi abla?
Evet.
Bu hem rengini verir.
Acı biber salçamız olmadığı için.
Yani yok, istersen hani şey olabilir. Biber salçamız yok bizim aslında evde. Normal biber salçası, biber salçası olarak, domates salçası, domates salçası olarak koyabilirler. Değil mi? Ama bizde yok. <laughs> O yüzden biz domates salçası koyuyoruz.
O değil de domates salçası, biber salçası olarak değil de domates salçası, domates salçası orada bir karıştırdın.
Şimdi evet dedim, ne oluyor? İstersen içine biraz daha pul biber koyalım çünkü isotumuz az abla.
Tamam. Hemen ben sana veriyorum.
Kapağını açtım. Bu da bizim arkadaşlar. <laughs> Nasıl anlatayım?
Acı sos kalmamış.
Acı sosumuz kalmamış ama bu acı sos. Bunun içine koyduğumuz zaman lezzetli oluyor. Bunu da çiğ köftenin üstüne dökünce güzel oluyor. Yine dursun mu bu? Dursun değil mi? Kıyamadım. Bunu nereden aldınız diye sorarsanız arkadaşlar, bu bizim şansımıza. Biz çiğ köfte alırken dibine çok az <laughs> kalmış çiğ köfteci bize vermişti. Arkadaşlar çok fazla koymayacağım. Şöyle iki yemek kaşığı kadar koyacağım. Bir.
Üzerine dökseydin. Eline gerek yok.
Göz kararı. Şimdi karıştıracağım ya zaten eldivenle. Ablacığım, bütün malzemelerimiz sanki şu an hemen hemen hazır.
Efendim. Evet.
Şimdi bunu da karıştıralım. Bütün malzemeleri hazır arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
O zaman o kabarırken bekleyelim.
Bu biraz daha Aha, bu biraz daha şişsin. Bu arada çok kolay bir şekilde yapacağız. Neyle yapacağız? Blender, bız bız. Arkadaşlar şimdi ben açtım. Bütün sosumu
İstersen e, şey işine...
içine katacağım.
Neyse.
No, ne, ne diyecektin?
Şey diyecektim, bir kısırlık buğday ne bir buğday demişim. <laughs> Kısırlı şöyle bir karıştırsaydın önce.
Karıştırmaya gerek yok ya. Zaten şey yapacağız ya. Elimizi karıştıracağız şimdi. Bunu sana zahmet yıka.
Tamam.
Şimdi abla hepsini şöyle bak alttan bu şekilde. Önemli olan alttan. Burada sıcak.
Ben de onu demiştim sana.
Ama şimdi blender'a geçeceğiz ya. Bu şekilde yaptıktan sonra bak hemen göstereceğim kolay yolunu sana.
Daha önce yaparken sen yanında yok muydun?
Mis gibi kokuyor. Hayır.
Yok muydun?
Yoktum. Şu an mis gibi kokuyor.
Bu arkadaşlar blender. Şimdi hemen yoğurmak için uğraşmayacağız. Bu şekilde geçireceğiz.
Kontrollü bir şekilde.
Evet, kontrol. Bak abla direkt oldu bile, görüyor musun? Bu şekilde yaklaşık bir beş dakika. Bu şekilde hepsi iç içe geçecek şekilde çektireceğim abla. Bak olan kısmı görüyor musun direkt?
Evet.
Hepsi birbirine geçene kadar bu şekilde yavaş yavaş karıştıracağım abla. Ben yapayım, çok fazla ses oluyor.
Tamam.
Sıkarken annem de gelir. Annem de yardım ister. O da yardımcı olur.
Efendim.
Çiğ köftem olmadı.
Olmaz olur mu? Çok güzel olmuş.
Bak bak, yer misin?
Oo, mis gibi.
Arkadaşlar hem kolay hem pratik. Ben bunu şimdi nasıl dizayn etsem? Bence böyle koyayım.
İstediğin şekilde koy.
Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şimdi bunu direkt böyle sıkıyorum. Tabağıma alıyorum. Ne kadar yiyeceğim? Ablam da bana şimdi sıkma işleminde yardım eder herhalde.
Ederim.
Çünkü burada çok var.
O zaman biz sıkalım. Devam etsen.
Bize kolay <laughs> gelsin. Gelin arkadaşlar beraber yiyelim. Abla biz bence bunu seninle beraber sıkalım. Çünkü ben bunu sık sık bitiremem herhalde. Çok var.
Tamam.
<laughs> Yardım edersen çok sevinirim. O kadar güzel olmuş ki, o kadar güzel olmuş ki, o kadar lezzetli olmuş ki. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Bu arada isotu az gelirse, pul biberi az gelirse mutlaka ekleyip tekrar tekrar yiyebileceğiniz bir şey. Tuzunu ekledim arkadaşlar. Bizimkini bu şekilde yoğurdum. Annem birazdan gelecek. Birazdan yiyeceğiz. Bu arada karabiber yoğun bir şekilde burnuma burnuma geliyor. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar yapan, yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Hoşça kalın.